Merhaba sevgili dostlar, kitap severler. Bugün Küçük Bayan İkizler adlı kitabımızı Roger Hargreaves'in hazırlamış olduğu o çok güzel setimizden yine bir kitabımızı size anlatmak istiyorum. Tabii ki bütün hikayeyi anlatmayacağım çünkü bütün keyfi kaçacaktır öyle yaparsam. Küçük Bayan İkizler, onları ayırt etmek imkansız. Kimleri mi? Elbette Küçük Bayan İkiz ile Küçük Bayan İkizi. Sen kim sanmıştın ki? Çifte Diyar adında tuhaf bir ülkede yaşarlar. Adı neden mi Çifte Diyar? Öğrenmek istiyorsanız kitabımızı zevkle, keyifle çocuğunuzla birlikte okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Küçük Bayan İkizlerin macerasını ve yaşadıkları çifte diyarda başlarına ne geldiğini, onları ziyaret eden misafirlerin özelliğini bu kitapta bulacaksınız. Çocuğunuzla keyifli, tatlı, sıcacık bir maceraya atılacaksınız.